Merhaba arkadaşlar, Unreal Engine 4 kitabımızın 3. bölümüyle ilgili çektiğimiz video derslere hoş geldiniz. Bu şu anda izlediğiniz ders aslında ilk derste de söylediğimiz gibi kitabın ikinci baskısı ile ilgili yapılan güncelleme videolarından bir tanesi. Aynı zamanda bu videonun yanında bulunan bir başka video daha olması lazım. O da asıl ilk kitabın birinci versiyonundaki dersimizi gösteren video. Şu izleyeceğiniz bu videomuz birazcık kısa. Çünkü bu bölümde çok fazla bir değişiklik olmadı aslında bakarsanız. Sadece başlangıçta ufak bir değişiklik var. Bu değişikliği gördüğünüz zaman şaşırmamanız ya da aklınızın karışmaması için o bölümü sadece göstereceğim. Diğer videodan asıl tümüne ulaşabilirsiniz dersin. Epic Launcher'ı çift tıklayarak açıyoruz. Evet, şu anda Launcher'ımız açıldı. Şu anda bende kurulu en son engine versiyonu 4.9.0. Hemen launch tuşuna basıp yükleme işlemini başlatalım. Burada görmüş olduğunuz gibi launching dediği zaman bu launcher'ı kapatabiliriz ya da küçültebiliriz. Bu bizim tamamen isteğimize kalmış. Şu anda görmüş olduğunuz gibi oyun motorumuzun ilk bölümü açıldı. Giriş bölümü. Projects bölümünde daha önceden yarattığınız, oluşturduğunuz projeler varsa burada listelenecektir. Şu an için bizim burada yeni oluşturduğumuz proje yok. O yüzden bir listelenmiyor. Hemen yeni proje açalım. Bu bölüm aslında bayağı bir değişikliğe uğradı. Bu nedenle bir uyarı anlamında bu videoyu çekmek istedik. Eskiden daha farklıydı. İlk videoyu izlerseniz göreceksiniz nasıl başlatıldığını. Şimdi ise Blueprint'ler ve C++ yani kaynak kodu dahil projeler için iki ayrı tab var. Görmüş olduğunuz gibi içerisi tamamen aynı. Yani aynı template projeleri yaratıyorsunuz. Yalnız bir tanesinde C++ kaynak kodlarıyla birlikte, diğerinde sadece blueprint halinde yaratıyorsunuz. Ancak C++ şeklinde yani proje dosyasıyla solution'larla birlikte yarattığınız zaman sadece kaynak kodu ekliyor. Blueprint ile yaratırsanız projeyi daha sonra kaynak koduna erişmek isterseniz yine source code ekleyebilirsiniz motor içerisinden. Bununla ilgili zaten derslerimiz mevcut. Kısaca şunlardan bahsedelim. Blank zaten boş, hiç içerisinde default bir şey olmayan bir bölümümüz, bir template'imiz. First person'da oyuncumuzu kendi gözümüzden gördüğümüz first person dediğimiz bir sistem var. Bunun template'i. Flying object ile ilgili yani uçan bir objenin olduğu bir oyun template'i mevcut. Puzzle bir bulmaca template'i. Bunları kaydırarak ya da çevirerek puzzle yapabildiğiniz bir sistem. Rolling yuvarlanan bir objeyi izlediğimiz kamerayla bir template. Side scroller bildiğiniz gibi bu iki boyutlu, daha doğrusu kameranın sadece iki boyutlu hareket ettiği, iki yana ve aşağı yukarı hareket ettiği, oyuncu şu şekilde yandan gördüğünüz bir platformer projesi. 2D slide scroller ise yine aynı şekilde çalışıyor ama side scroller gibi değil, 2D yani iki boyutlu sistemde hareket ediyor. Üç boyutlu değil bu yapı. Third person üçüncü görüşten, üçüncü kamera açısından oyuncuyu gördüğümüz bir template'imiz. Top down üstten gördüğümüz şöyle bir Twin Stick Shooter isminde bir bölüm var. Bu da yine uçan bir uzay aracı gibi bir aracımızı üstten kontrol ettiğimiz, bunun ateş edebildiği falan bir sistem. Vehicle örneği basit araçları içeren bir template. Yani bir araç oyunu yapacaksanız, bir araba varsa oyununuzda bu template üzerinden başlamanızda yarar var. Vehicle Advanced de biraz daha karmaşık bir template. Yine araç mekaniği olan ama amortisörlerin ve işte vites falan sistemlerin daha iyi çalıştığı bir sistem. Ama şunu unutmayın ki blank'ten de başlasanız tüm bu sistemleri kendiniz yazabilirsiniz. Sadece bu template'ler sizin işi biraz daha kolaylaştırmanız için, daha başlangıçta size bir şeyler vermiş olmaları için yapılmış. Yine daha önceki versiyonlarda olmayan bir özelliğimizde buradan proje yaratırken desktop ya da konsol projesi mi yapacaksınız? Yoksa mobil ya da tablet mi? Bunu seçiyorsunuz. Yine tabii ki desktop ve konsol çok önemli değil ama özellikle mobilde çok önemli. Maksimum kalitede mi bir proje oluşturuyorsunuz yoksa ölçeklenebilir, daha kalitesi biraz daha düşük bir proje mi? Mobilde çok önemli bu tabii ki. Bir de Epic Games'in oyun motoruyla birlikte Unreal Engine 4 ile birlikte gelen Starter Content denilen başlangıç objelerinin, ufak tefek particle'ların ve benzeri asset'lerin bulunduğu bir yapımız var. Starter Content deniliyor buna. Starter Content'ler proje dahil olsun mu, olmasın mı? Tabii ki dahil olursa projenin boyutu büyüyecektir ama bunları placeholder olarak kullanabilirsiniz ya da projenizin tamamında da kullanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Daha sonra şurada dosya path'imizin görüyoruz. Klasörün nereye kurulacağı. Daha sonra da project name. My project diyebiliriz. Burada unutmamanız gereken önemli nokta şu bölümde özellikle proje isminde kesinlikle Türkçe karakter kullanmamanız. Burada mesela Türkçe karakter kullanırsak daha önceki versiyonlarda bize bir uyarı veriyordu ve bunu kullanamayacağımızı söylüyordu. Bu uyarıyla karşılaşmasanız bile Türkçe karakter kesinlikle kullanmayın. Belki Blueprint'te sorun yaşamazsınız. Ancak C++ yani kaynak koduyla birlikte kullanırsanız çok büyük ihtimalle sorun yaşarsınız bu durumda. Çünkü proje ve dosya konumlarına bakarken Türkçe karakterleri genelde ihmal ediyorlar. Buradan Create Project diyerek projemizi oluşturabiliriz. Zaten proje oluşturulup açıldıktan sonra kalan kısımlar hemen hemen diğer derslerimizle aynı. Diğer videomuzdan takip edebilirsiniz yani kalan kısmını. Teşekkür ediyorum.